Herkese merhaba arkadaşlar. A yüz bir marketlerine gelebilecek ürünlere birlikte bakalım. Sinbo markasından iki litrelik çelik su ısıtıcının fiyatı iki yüz yetmiş sekiz doksan. Lava otuz santimlik yuvarlak döküm tavanın fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira. Kütahya Porselenden altı kişilik yemek takımı üç yüz elli T L. Mini boy çaydanlığın fiyatı yüz kırk dokuz lira. T V ünitesinin fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Hanedan altılı bardak takımı elli dokuz lira. üç yüz kırk beş C C'lik üçlü bardak takımının fiyatı yirmi dokuz doksan beş. on santim ölçüsünde mermer yuvarlak kase yirmi dört doksan beş. Altılı kahve takımının fiyatı altmış dokuz lira. Metal yaprak duvar aksesuarı kırk sekiz T L. beş buçuk litrelik kürekli saklama kovasının fiyatı yirmi dört buçuk lira. Çeyizlik el örgü banyo lifi, farklı renk seçenekleri olan bu ürünün tanesi yedi doksan. Tek kişilik yatak örtüsünün fiyatı yüz on dokuz lira. Bebek nevresim takımı seksen dokuz T L. Mutfak önlüğü, tutaç ve eldiven seti üç farklı renk ve desen seçeneği var. Her biri yirmi dört doksan. Karabiber tuz değirmeninin fiyatı otuz iki doksan. Çok amaçlı organizer kitaplık seksen dokuz lira. Beşli banyo takımının fiyatı yetmiş dokuz doksan. Ekmek meyve kabı dört buçuk lira. on dokuz santimlik gökkuşağı kasenin fiyatı yedi doksan. bir nokta iki litrelik vakum kapaklı saklama kabı on üç buçuk lira. üç katlı sebzelik otuz dört doksan. bir nokta sekiz litrelik mikrodalga tencerenin fiyatı on doksan. Ahşap ekmek kutusu kırk dört doksan beş. Mini fırın dolabının fiyatı yüz yirmi dokuz lira. yirmi sekiz santim çapında karnıyarık pilav tenceresi iki yüz on dokuz doksan beş. Yağlık sirkelik ve baharat seti toplam beş parça otuz sekiz lira fiyatı. Zebra T V ünitesi iki yüz doksan dokuz lira. Çok amaçlı organizer sepet üç litrelik iç hacmi var. Fiyatı yedi doksan. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz yirmi altı santim ölçüsünde papilla karnıyarık tenceresi, fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Standlı cam baharatlık seti on iki doksan. Porselen üç bölmeli servis tabağı yirmi dokuz doksan.
on iki santim çapında olan emaye yumurta ve sos tenceresi otuz iki doksan. altı bölmeli kalp şekilli silikon kek kalıbının fiyatı on altı doksan. Kaymaz tabanlı mutfak halısı seksen çarpı yüz elli santim ölçüsünde altmış dört doksan fiyatı. yüz kilogram taşıma kapasiteli taburenin fiyatı otuz iki doksan. Sunny markasından yedi yüz elli watt gücünde dikey süpürge, iki litre toz hazneli üç yüz elli dokuz doksan fiyatı. Kiwi filtre kahve makinesi altı fincan kapasiteli, fiyatı yüz doksan dokuz lira. yüz otuz çarpı yüz yetmiş santim ölçülerinde tek kişilik battaniyenin fiyatı seksen dokuz doksan beş. Tek kişilik nevresim takımı yüz on dokuz doksan. Üçlü saklama kavanoz takımının fiyatı yetmiş dokuz doksan beş. otuz yedi santim çapında yuvarlak tepsi kırk dokuz doksan. dört parça soyacak bıçak seti yirmi dokuz doksan beş. Antrasit kapaklı kutu üç farklı renk seçeneği var. Tanesi yirmi dört doksan. Bambulu porselen dörtlü çerezliğin toplam fiyatı altmış dokuz doksan. Seramik kek kalıbı yüz elli dört doksan. dokuz parça mutfak seti, set içeriğinde karıştırma kabı, süzgeç, elek, fincan ölçme bardakları ve ölçme kaşıkları var. Toplam fiyatı yüz yetmiş beş lira. Plastik katlanır buharda pişirme sepeti kırk dört doksan beş. Teos çaydanlık takımı demlik sıfır nokta sekiz litre, alt suluğu da bir nokta sekiz litre, iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. İki kişilik el yapımı fincan seti yüz yirmi dokuz doksan. Baharatlık mutfak rafı çam ağacından yapılmış seksen dokuz doksan beş fiyatı. Perotti ovma fırçası dokuz doksan beş. Mermer desenli şef bıçakları tanesi yirmi dokuz doksan. Pratik sıvı sabunluğun fiyatı dokuz doksan beş. Lam markasından altılı renkli çay bardağı, bardaklar yüz yetmiş cc'lik, toplam fiyatı otuz dört doksan beş. İki katlı bambu kapaklı sunum tenceresinin fiyatı yirmi dört doksan beş. Simfer mini fırın otuz dört litre iç hacmi var, iki yıl garantili, sekiz yüz doksan dokuz lira fiyatı. Kiwi markasından araç tipi el süpürgesi yüz elli dokuz doksan beş. Nicer Dicer mutfak doğrayıcı toplam on yedi parça yüz altmış dokuz doksan beş fiyatı. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz farklı renk seçenekleri de olan üçlü baharatlıkların fiyatı on dokuz doksan.
beş bıçaklı paslanmaz el rondosu otuz dokuz doksan. Dijital mutfak terazisi beş kilogram kapasiteli, bir gram hassasiyetli doksan dokuz doksan fiyatı. dört yüz yirmi beş C C'lik narenciye sıkacağı üç farklı renk seçeneği var. Tanesi dokuz doksan. dört bölmeli kaşıklığın fiyatı on iki doksan. Dörtlü metal saklama kabı yüz on dokuz doksan beş. Farklı renklerde yumurta dilimleyicilerinin tanesi dokuz doksan. Sinbo tost makinesi yedi yüz elli watt gücünde yüz yetmiş dokuz doksan fiyatı. beş katlı metal sebzeliğin fiyatı iki yüz kırk dokuz buçuk lira. iki ile altı yaş arası çocuklar için pembe çizgili panço fiyatı yüz otuz dokuz doksan beş. Metal kızartma sepetinin fiyatı iki yüz elli dokuz doksan. Üçlü saklama kabı seksen dokuz doksan. Kütahya porselenden Oslo serisi yedi parça pasta setinin fiyatı yüz yetmiş dört doksan beş. Üçlü saklama kavanoz takımı elli dokuz doksan beş. elli bir santim ölçüsünde metal kahvaltı tepsisinin fiyatı seksen dokuz doksan beş. Lav markasından altılı dondurma tatlı kase seti altmış dokuz buçuk lira. yirmi santim ölçüsünde papilla grill tava yüz yirmi dört doksan beş. on dört santim ölçüsünde Nirvana güveç tenceresinin fiyatı seksen dokuz doksan. Katlanır tekerlekli pazar çantası yetmiş dokuz doksan beş. Tezgah üstü kaşıklığın fiyatı on iki doksan beş. yirmi dört bölmeli yumurta saklama kabı yirmi dört doksan beş. Silikon kapak açacağının fiyatı on iki doksan beş. Temizlik mop seti yüz on dokuz doksan. Pamuk kutusunun fiyatı yirmi bir doksan. Farklı şekillerde muffin kalıbı tanesi yirmi dört doksan beş. Beşli papatya şekilli kek kalıbının toplam fiyatı yirmi dört doksan beş. Ahşap standlı altılı sosluk yüz elli dokuz doksan. on ikili silikon kek kalıbının fiyatı yirmi dört doksan beş. Portatif tencere süzgecinin tanesi kırk dört doksan beş. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. bin C C'lik altın yaprak karafın fiyatı otuz dokuz doksan. A yüz bir marketlerine gelebilecek ürünleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.